Teknik ekiplerin çalışıyor olması buna çok önemli katkılar sağladı. Türkiye olarak biz Suriye'de tarım sektörünün yeniden canlandırılmasına büyük önem veriyoruz. Çünkü tarımın sadece gıda arzı değil, aynı zamanda kırsal kalkınma ve ekonomik istikrar açısından son derece önemli bir rol oynadığını düşünüyoruz.
Törende konuşan Bakan Yumaklı, Suriye'de atılacak tarım alanındaki adımlara değindi.
iki bin yirmi beş zaten devam edenleri var. iki bin yirmi altı ve iki bin yirmi yedi yıllarını kapsayacak yedi ana başlık, yirmi sekiz hedef ve kırk altı faaliyetten oluşan eylem planını inşallah bugün imzalayacağımız niyet beyanıyla da kayıt altına alarak takvimlendirmiş olacağız.
Bedr, iki ülke arasında gelecek dönemde her iki tarafın da çıkarlarını gözeten uluslararası bir anlaşmaya geçileceğini kaydetti. Muş'ta İl Tarım ve Orman Müdürlüğü ile Doğu Anadolu Kalkınma Ajansı DAKA işbirliği ile kaz yetiştiriciliği projesi başlatıldı. Sosyal geliştirmeyi destekleme programı ile hayata geçirilen proje kapsamında kent genelinde yirmi çiftçiye yaklaşık iki bin kaz yavrusu dağıtıldı.
yirmi pilot üreticimize kaz yetiştiriciliği anlamında gerekli eğitimleri verdirdik. Burada bakım, beslenme ve hastalıklar yönünden gerekli eğitimleri aldırdık. Projede yer alan üreticilerimizin her birine yaklaşık olarak yüz metrekarelik bir alanda toplamda doksan dokuz baş kapasiteli prefabrik kümes kurulumunu gerçekleştirdik. Kümeslerimiz oldukça modern kümesler, yemlik, suluk ve havalandırma imkanları olan, derin dondurucusu bulunan oldukça modern işletmelerimiz ve bunların kurulumunu da gerçekleştirdik. Da, e, projede yer alan, yer alan üreticilerimizin her birine kırk beş dişi, on beş erkek olmak üzere toplam altmış adet e, damızlık ve otuz dokuz adet de besilik olmak üzere toplamda üreticilerimizin her birine doksan dokuz başlık üç haftalık kaz palazı tedariğini sağladık.
Muş kaz yetiştiriciliği bakımından önemli bir potansiyele sahip.
İlimiz kaz varlığı açısından e, ülkemizde üçüncü sırada yer almakta. İlimizde yaklaşık olarak altmış bin civarında bir kaz popülasyonumuz mevcut. Bu faaliyet ilimizde hali hazırda yapılan bir faaliyet. Ancak e, daha çok geleneksel yöntemlerle uygun olmayan koşullarda yapılmakta. Bu projeyle amacımız kaz yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılması e, ve e, mevcut bu faaliyeti yapan işletmelerin altyapılarının iyileştirilmesi e, ve geliştirilmesini hedefliyoruz.
Projeden faydalanan genç üretici ailesinin de desteğiyle çalışmalarını büyütmeyi hedefliyor.
Devlet desteğiyle yüzde yetmiş hibe ile kazla, kaz sahibi oldum. Ama bunu şu an doksan dokuz kaz verdiler. Bunu ileride daha Allah izin verirse beş yüze veya daha çoğuna çıkarmak istiyorum.
Tarımsal desteklerin hedefi ise kırsalda üretimi artırmak.
Ünlendi Barajı tamamlanıyor, Iğdır hem içme suyu hem de sulama suyu kaynağına kavuşuyor. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü Iğdır'da da bir hayali gerçeğe dönüştürdü.
Yıllardır Iğdır'ın diline pelesenk olmuş Ünlendi Barajı inşallah tamamlanıyor. Bu bir devrin, yeni bir devrin başladığının işaretidir.
Yapımı altmış yıl önce tasarlanan baraj projesi, Tarım ve Orman Bakanlığı, Iğdır Valiliği, Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'nün sürdürdüğü çalışmalarla son aşamaya geldi.
İlimize Ünlendi Barajı'ndan su veriliyor. Tesisatların teslimleri yapıldı D S İ tarafından belediye, Iğdır Belediyesi'ne. Bu arada şu an Iğdır Ünlendi Barajı'ndan faydalanmaya da başladı.
Iğdır Valisi Ercan Turan, Tuzluca ilçesine bağlı Ünlendi Vadisi'nde yükselen Ünlendi Barajı projesindeki son durumu paylaştı.
Aralık ayında bu iş tamamen bitecek. Ondan sonra su tutmaya başlayacak burası. İnşallah bir müddet sonra Iğdır merkez, merkezin etrafı, Tuzluca güzergahındaki köylerimiz, içme suyu problemleri tamamen kaybolacak.
Önemli bir tarım merkezi olan Iğdır, barajın tamamlanmasıyla hem içme hem de sulama suyuna kavuşacak.
Bu su Iğdır'ın sulama ihti- içme suyu ihtiyacını iki bin elli yılına kadar karşılayacak kapasiteye sahip. Bu potansiyeli el birliğiyle inşallah kent aklıyla yöneteceğimizi düşünüyorum.
Aralık ayında faaliyete geçecek olan barajın yaklaşık yüz milyon metreküp su tutması hedefleniyor. Destek ödemeleri yapılıyor, bahçeler, tarlalar yeniden canlanıyor. İklim değişikliğinin etkisiyle artan zirai don olayları tarımsal üretimde zarara ve kayıplara neden oluyor.
Bu yıl bahar aylarında ülkemizin büyük bir çoğunluğunda zirai don zararıyla karşılaştık. Tabii iklim değişikliğiyle birlikte son yıllarda biz don olsun, işte kuraklık olsun ya da sel olsun doğal afetlerle çok daha fazla karşılaşmaya başladık. Bu ilkbahar geç donlarında meyve bahçelerimiz özellikle zarar gördü. Ülke genelinde altmış beş ilde meyve bahçelerinde önemli bir zarar söz konusu olmuştu.
Kırklareli'de zirai dondan etkilenen üreticilerin kayıpları destekleme ödemesiyle karşılanacak.
Tarım sigortası, biz üreticilerimize tarım sigortası, dona karşı tarım sigortası yaptırmışlarsa Tarsim tarafından zararları karşılanıyor. Ancak bu ülkemizde büyük bir alanı etkilediğinden ve sigorta yaptırmayan üreticilerimiz olduğu için bu yıl bir karar alındı ve üreticilerimizin yapmış olduğu masrafları zararlar oranında ödenebilmesi için bir çalışma yapıldı.
iki bin yirmi beş yılında meydana gelen zirai don nedeniyle ürünleri hasar gören çiftçilere destekleme ödemesi yapılmasına ilişkin Cumhurbaşkanı kararı kapsamında verilecek destekler kısa sürede çiftçilere ulaşacak.
Bu kapsamda da karar resmi gazetede yayınlandı. Bizim ilimizde de yaklaşık sekiz bin dekar alan dondan zarar görmüştü. Çoğunluğu bağ ve ceviz alanları olmak üzere meyve bahçelerinde. Burada iki yüz yirmi üreticimiz zarar gördü. Üreticilerimize de bu kapsamda biz yirmi iki buçuk milyon lira bir ödeme yapacağız.
Yetkililer çiftçilere ürünlerini koruyabilmeleri için mutlaka tarım sigortası yaptırmalarını öneriyor. Şehir hayatını bırakarak otuz kovanla arıcılığa başlayan çift siparişlere yetişemiyor.
Şehir hayatını bırakmaktan pişman değilim. Burası daha güzel, havası olsun, e, ortam olsun.
Van'da yaşayan Işık çifti üç yıl önce kentin gürültülü ve yoğun yaşamından uzaklaşarak Çatak ilçesinin Övecik mahallesine yerleşti.
Biz daha önce şehirde yaşıyorduk. E, iki yıldır e, biz e, köyümüze geri döndük. E, arılar, arı işi e, yapmaya başladık.
Çift, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün arıcılık konusundaki eğitimlerine katılarak sertifika aldı. Kırsal kalkınma yatırımlarının desteklenmesi programına başvuran Işık çifti otuz kovan desteğinden yararlandı. Kovan sayısını geçen zamanda üç yüz elliye çıkardı.
Kırsal Kalkınma Projesi'nden yararlandık. E, sandık sayılarımızı çoğalttık. E, kovan sayılarımızı çoğalttık. Yani güzel bir destek aldık devletten. Şu an e, işim, bal işi yapıyoruz, memnunuz.
Eşi Aysel Işık'la beraber çalışmalarını anlatan Kamil Işık, arıcılığın baba mesleği olduğunu belirtti.
Arı sayımızı artırdık. İnşallah e, daha da e, artırmayı düşünüyoruz. Şimdi bal hasat zamanıdır. Siparişlerimiz var. Şu şimdilik şimdiden sipariş almışız. İnşallah çok güzel bir hasat alacağız. Yani ekmeği, emeğimizi karşılığı alacağız inşallah.
Işık çiftinin dört çocuğu da arıcılık mesleğini seviyor.
Ben, annem, babam, kardeşlerim geldik. Katodanın eteğine arıları bakımını yapıyoruz. Ha, e, hasatlarını yapıyoruz. E, e, çıkartıp satıyoruz.
Ben babama yardıma geliyorum arıları içine geldiğinde zaman. Annem de geldiğinde zaman ben babama yardım ediyorum.
İşlerini büyütmelerine rağmen siparişleri yetiştiremeyen çift, kovan sayısını artırarak arıcılıkta söz sahibi olmayı hedefliyor.
Başkent Şam'da resmi temaslarda bulunan Yumaklı, Türkiye ve Suriye tarımsal destek yol haritasını değerlendirdi.
İç savaşın başladığı andan itibaren hakikaten çok ciddi bir problemle yüzleşti Suriye halkı. Ama daha sonrasında hem Afrin tarafında hem de diğer taraflarda ülkemizin oradaki vatandaşlara dönük faaliyetleri de başladı. Özellikle tarımsal üretimin sekteye uğramaması, oradaki insanların gıda arz güvenliği ile ilgili bir problem olmaması adına hem bitkisel üretimde hem de hayvansal üretimde çok ciddi faaliyetler gerçekleştirildi. Ama bugün farklı. Artık on üç yılın sonunda o harap olmuş altyapının getirmiş olduğu sorunların da içinde olduğu aslında ileriye dönük çok ciddi faaliyetlerde bulunması gerekiyor.
Bakan Yumaklı, iki ülkenin tarımsal üretime yönelik çalışmaları için takvimlendirilmiş bir yol haritası olduğunu söyledi.
İnşallah burada yapılanlar hem Suriye halkı için son derece önemli olacak, hem biz de hem kardeşlik hem de komşuluk hukukundan kaynaklı o alışverişimizi birlikte gerçekleştirmiş olacağız.
Yumaklı çalışmaların detayları hakkında da bilgi verdi.
Burada bir sera kurulumu gerçekleşecek elli bin metrekarenin üzerinde yirmi bloktan oluşan. Bunun dışında işte çiftçi kayıt sistemi, envanter sistemi, bu tür konularda da yine desteklerimiz olmaya devam edecek inşallah. Yine tabii ülkemizde olduğu gibi Suriye'de de bir şap hastalığı var. Dolayısıyla onların da özellikle sınır illerimizden, sınır illerinden başlayarak aşılamalarını yapabilmeleri için de buraya belli dozda şap aşısını göndermiş olacağız inşallah.
Bakan Yumaklı, iki ülke arasındaki ticaretin geliştirilmesi için önemli bir potansiyelin de böylece harekete geçirileceğine işaret etti. Tarım ve Orman Bakanlığı iki bin yirmi altı yılı bitkisel üretimde dekar başı verilecek destekleri açıkladı. Bakanlığın sosyal medya hesabından yapılan açıklamaya göre ayçiçeği ve soya üretiminde dekarda dokuz yüz otuz lira, pamuk üretiminde ise dekarda bin üç yüz doksan beş lira destek sağlanacağı bildirildi. Pamuk, ayçiçeği ve soyada planlı üretim yapılan yerlerde ise destek miktarına dört yüz altmış beş lira daha eklenecek. Su kısıtı havzalarda ek destek miktarı ise üç yüz yetmiş iki lira oldu. Buğday ve arpada bu yıl için dekar başına altı yüz otuz dört lira, tane mısırda dört yüz seksen sekiz lira olan destek gelecek üretim yılı için sekiz yüz altı liraya çıkacak. Kuru fasulyede dekara dokuz yüz otuz lira, mercimek ve nohutta dekara altı yüz yirmi lira destek sağlanacak. Patates ve soğanda bu yıl dekara dört yüz seksen sekiz lira destek alınırken gelecek yılki tutarın altı yüz yirmi lira olacağı vurgulandı.
Akdeniz'de iki bin yirmi beş yılı su ürünleri av sezonu törenle açıldı. Balıkçılar vira bismillah dedi. Karataş ilçesi Balıkçı Barınağı'nda düzenlenen açılışa Vali Yavuz Selim Köşker, Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Akbaş'la İl Tarım ve Orman Müdürü Atilla Bayazıt da katıldı.
Karataş, Akdeniz'deki, benden önceki konuşmacılar da ifade ettiler, Akdeniz'deki en büyük e, balıkçı filosuna sahip olduğumuz liman. Yani Türkiye'de on beş bin tekne var, balıkçı teknesi. iki yüz otuz üçü e, Karataş'ta bulunuyor. Bu Akdeniz'deki en büyük filo.
Vali Köşker, ildeki balıkçılıkla ilgili yatırımlara dair açıklamalarda bulundu.
İhtiyaç duyuldukça genişleteceğiz. Su Ürünleri Organize Sanayi Bölgemiz hem e, bu bölgenin faunasına uygun, yani hayvan e, varlığına, e, habitatına, iklimine uygun karides başta olmak üzere mavi yengeç, istakor vesaire gibi ürünleri de yetiştirecek. Hem bunları işleyip paketleyebilecek, daha katma değeri yüksek hale getirecek, hem de ihracat yapacak muazzam bir e, vizyonla çok güzel bir e, iş gerçekleştiriliyor.
Genel Müdür Yardımcısı Hüseyin Akbaş ise yasa dışı avcılıkla mücadelenin devam edeceğini belirtti, ekoloji vurgusu yaptı.
Bizlerin sizlerden beklentisi Akdeniz'in hassas ekosistemine değer veren, gözeten ve kurallara riayet eden bir avcılık anlayışınızı benimsemek olacaktır.
İl Tarım ve Orman Müdürü Atilla Bayazıt da kentin ülkenin önemli su ürünleri üretim merkezlerinden biri olduğunu ifade etti. Vali Köşker ve beraberindekiler daha sonra denize açılmak için bekleyen bir balıkçı teknesine bindi. Buradan telsiz aracılığıyla balıkçılara seslenen Köşker, sezonun bereketli olmasını diledi. Kırıkkale Delice'de Üzüm ve Kavun Festivali düzenlendi. Festivalde üreticiler ürünlerini sergiledi. Festival öncesi çiftçiler Tarım ve Orman Bakanlığı Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'yla Kırıkkale Üniversitesi Delice Meslek Yüksekokulu'nun ortaklaşa düzenlediği sempozyuma katıldı. Sempozyumun açılışında konuşan Delice Belediye Başkanı Yılmaz Uyan, sempozyumun ilçede yetişen üzümün geleceğini belirlemek için önemli rol oynayacağını söyledi.
Biz bu üzümümüzün kaybolmasını istemiyoruz. Bu noktada ben çiftçilerimize, üzümle uğraşan herkese teşekkür ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Herkes kafasında olan soruları özgür bir şekilde sorsun. Biz de burada artık hani e, Bir sonuca ulaşalım.
Diğer bir konuşmacı olan Meslek Yüksekokulu Müdürü Doktor Öğretim Üyesi Nursal Koca ise coğrafi işaret vurgusu yaptı.
Temelde amaç olarak aslında burada bulunuş amacımız festivalden de sempozyumdan da öte tarımın geleceği, topraklarımızın verimliliği, coğrafi işaretlerin önemi ve ilçenin önemli bir katma değeri olan üzümün, yani bağcılığın gelişimi gibi hem bilim dünyasını hem de üreticilerin son derece kıymetli konuların ele alınacağı, tartışılacağı, belki önemli çıktıların yer alacağı bir sempozyum olarak e, görüyoruz.
Açılış konuşmalarının ardından Müdür Koca ile birlikte Manisa Bağcılık Araştırma Enstitüsü'nden Mustafa Sacit İnan, Toprak Gübre ve Su Kaynakları Merkez Araştırma Enstitüsü'nden Atilla Polat ve Mehmet Emin Budak'ın sunumlarına geçildi. Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı Yayın ve Eğitim Başkanı Sürur Kır'la Kırıkkale İl Tarım ve Orman Müdürü Fatih Ateş'in de yer aldığı sempozyum soru cevap bölümüyle tamamlandı. Elazığ'dan ihraç edilen kurutulmuş domates dünya sofralarına lezzet katıyor. Kentte yetiştirilen kırk bin ton sanayi tipi domatesin yirmi bin tonu kurutularak İtalya, İngiltere, Almanya ve Fransa'nın aralarında bulunduğu ülkelere ihraç ediliyor.
dört yüz ile beş yüz dönüm arası bir domates alanımız oldu. iki yüz ton kuru elde ettim.
Kurutma işlemini yerinde inceleyen İl Tarım ve Orman Müdürü Saadettin Taşkesen, ilde sebze sektörünün büyüyerek devam ettiğini belirtti.
Sebze üretimi bu şekilde devam ve büyümeye devam ettiği müddetçe burada buna yönelik işletmeler daha da gelişip çoğalacak. Özellikle kurutma alanında daha fazla bir gelir elde edecek ve büyük işletme, işleme, ileri işleme sistemleri kurularak üretim alanları hızla büyüyüp artacak.
Geçen yıl yaklaşık bin ton olan kurutmalık domates ihracatının bu yıl bin üç yüz ton civarında olması bekleniyor. Yapımı devam eden Erzurum Pasinler Kavuşturan Göleti hakkında son bilgileri Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı paylaştı. Yazılı yapılan açıklamasında Bakan Yumaklı, derivasyon, dipsavak ve cebri boru imalatlarının sürdüğünü, gölette gelecek yıldan itibaren su tutulmasının planlandığını aktardı. Yumaklı, projenin tamamlanmasıyla bin altmış dekar tarımsal arazinin modern sulama sistemleriyle sulanacağını belirtti.
Yöredeki üreticiler göletin tamamlanmasını heyecanla bekliyor.
Sulanmayan arazilerimiz vardı. Şu anda bu göletle beraber diğer arazilerimiz de sulanacak Allah izin verirse ve ürün çeşitliliğimiz çoğalacak. Çoğaldı da. Şu anda ayçiçeği, mısır, e, şeker pancarı ve yeni ürün olarak da karpuz ektik. Allah nasip ederse inşallah karpuzun en kalitelisini biz Erzurum Pasinler'de yetiştireceğiz.
iki bin yirmi yedi yılında tamamlanması planlanan Kavuşturan Göleti temelden yirmi altı virgül dört metre yüksekliğe sahip olacak. Kil çekirdekli kaya dolgu tipinde inşa edilen gölette iki yüz yirmi bir bin metreküp su depolanacak. Kocaeli'nin Derince ilçesi Karagöllü mahallesinde Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle yürütülen tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında iki önemli etkinlik bir arada gerçekleştirildi. Törende dokuz yüz elli iki üreticiye destek, yüz binlerce fide ve yerli tohum dağıtıldı. Yerli tohumlarla yapılan ekimlerin ardından bölgede verimlilik ve kalite artışı gözlemlenirken özellikle kurak iklim şartlarına rağmen alınan yüksek verim dikkat çekti. Törende ayrıca modern tarım uygulamalarının desteklenmesi amacıyla başlatılan sera örtüsü yenileme projesi kapsamında üreticilere yeni plastik sera üst örtüleri teslim edildi. Kocaeli genelinde iki yüz beş serayı kapsayan proje için toplamda on iki milyon yüz altmış dört bin altı yüz elli lira bütçe ayrıldı. Projeden faydalanan üreticilere Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü koordinasyonunda yüzde yetmiş beş ve yüzde elli oranında destek sağlandı. Törende Kocaeli Valisi İlhami Aktaş, Bitkisel Üretim Genel Müdürlüğü Genel Müdür Yardımcısı İhsan Emiralioğlu, Tarım ve Orman İl Müdürü Ali Ulvi Özerdem ve çok sayıda üretici katıldı. Program ayçiçeği tarlasında gerçekleştirilen temsili hasat ve toplu fotoğraf çekimiyle sona erdi. Balıkesir Sındırgı'da biberiye hasadı başladı. İlçede sarı altın olarak bilinen biberiyede beş tonluk üretim bekleniyor. Geçen yıl kilosu on sekiz yirmi lira olan ürün bu yıl doksan liradan alıcı buluyor.
Bu yıl biberiyemizin hasatından çok memnunuz. Para, fiyatından da memnunuz.
Üreticiler bu yılki biberiye veriminden ve fiyatlarından memnun.
Biraz zor oluyor ama parası güzel, güzel bereket versin.
Haziran başı, Mayıs sonu biz biberleri ekeriz. O zamandan beri iki tur, üç tur topladık. Şimdi toplamamıza devam ediyoruz. Mahsulümüzde eksilme ya da fazlama yok. Genelde aynı. Geçen sene az para yaptı, bu sene çok para yaptı. Bereket versin.
Gençleri çiftçiliğe davet ediyorum.
Çiftçilikte iyi para var bu yıl. Mahsulümüz iyi, iyi para yaptı.
Vallahi biber ekiyoruz işte. Haziran'a doğru, Mayıs'ta başlıyoruz. Haziran'a doğru ekiyoruz. Ee, güzel biberimiz, memnunuz çiftçilikten.
Bitlis'te elli dokuz dönüm alanda sahipsiz sokak hayvanları için geçici bakım evi ve doğal yaşam alanı oluşturuldu. İdari bina, mama üretim ünitesi, ameliyathane, karantina bölgeleri, kulübeler, doğal yaşam alanları ve çeşitli ünitelerin yer aldığı bakım evi sahipsiz sokak hayvanlarına ev sahipliği yapıyor. İl Özel İdaresi tarafından gerekli işlemlerin yapıldığı merkeze Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğü ile Tarım ve Orman Müdürlüğü arazi tahsisiyle destek oldu.
Doğa Koruma Milli Parklar e, Müdür, Bölge Müdürlüğümüz, efendim Tarım Müdürlüğümüz, Tarım Orman Müdürlüğümüz, Vali Yardımcılarımız hep birlikte, arkadaşlarımızla birlikte bu alanı Orman e, Bölge Müdürlüğü'nden tahsisini alarak e, doğal e, yaşam alanı ve e, hayvan bakım evi olarak hizmete sunduk.
altmış dönümlük alan sahip olduğu donanımlarıyla dikkat çekiyor.
Hayvanlar yakalandıktan sonra buraya getiriliyor. Karantina merkezinde bir hastalığı olup olmadığına dair incelemeler yapılıyor. Daha sonra bir rahatsızlığı varsa burada veterinerlerimiz tedavisini yapıyor. Onun dışında kısırlaştırma işlemleri tabii ki yapılıyor. yirmi yirmi beş civarında işletmeyle, yurtlarla anlaşma yaptık. Onlardan atık yemekleri alıyoruz, topluyoruz ayrı bir ekibimiz ve oluşturduğumuz burada mama makinesi ünitesiyle bunları köpek mamasına dönüştürüyoruz ve burada bu köpeklere bu mamalar veriliyor.
Vali Karakaya yapılan çalışmayla hem hayvanların hem de vatandaşların güvenliğinin esas alındığını ifade etti.
Köpeklerin de biz esenliğini düşünmek zorundayız. Bunlar da candır, bize emanettir. Ama şehirlerimizin güvenliği için, huzur için ve esenliği için de bu sokak hayvanlarının güvenli alanlarda tutulması gerekiyor. Bu barınakların da işte uygun şekilde işletilmesi için belediyelerimize gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz, talimatları veriyoruz.
Karakaya, belediyelerle de barınakların kapasitelerini geliştirmeleri noktasında gerekli yazışmaların yapıldığını söyledi.
Belediyelerin de barınakları var malumunuz. Belediyelerin barınaklarının tabii kapasitesi düşük. Biraz artırmaları, yani yeterli seviyeye getirmeleri için onlara da gerekli yazışmaları yaptık. Şu ana kadar yaklaşık belediyelerle birlikte bin yüz bin iki yüze yakın köpek toplanmış durumda. Bunun dokuz yüzü falan bizde.
Vali Karakaya hem sahipsiz hayvanların uygun şekilde barınması hem de vatandaşların güvenliği için atılan adımların önemli olduğuna işaret etti.
Çanakkale'de olağanüstü kuraklık hem barajlardaki suyu hem de tarımsal verimi düşürdü.
İç Anadolu'nun e, güneybatısı, biraz Güneybatı Anadolu'nun iç bölümleri, biraz da işte Doğu Karadeniz falan beklediğimiz yerler dışında ne yazık ki e, Ağustos ayında hem e, normalin yüzdesi yağış yöntemine göre hem standartlaştırılmış yağış hem de standartlaşmış yağış buharlaşma indisine göre, ki bu en şiddetli, e, Türkiye'nin büyük bir bölümünde şiddetli ve aşırı kuraklık Ağustos'ta da etkili oldu.
Uzmanlar Türkiye'nin en kurak üçüncü yılını yaşayabileceği noktasında uyarıyor. Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği ve Politikaları Uygulama ve Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu üyesi Profesör Doktor Murat Türkeş, Türkiye'nin en kurak üçüncü